Arkadaşlar, Yusuf Kara YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ekranlarınızda gördüğünüz ama belki de karmaşık geldiği için kullanmaya çekindiğiniz TradingView Kagi grafiği ne işe yarar? Teknik analizde gürültüyü nasıl yok ederiz? Bunu konuşacağız. Evet, hemen TradingView ekranımıza geçelim. Bakın, mum grafiklerine çok alıştık biliyorum. Herkes mumlara bakıyor ama mumlar bazen bize yalan söyler. Neden mi? Çünkü mumlar zamana dayalıdır. Saat on dörtte, on beşte mum açılır, kapanır. Peki ya piyasada o bir saatte dişe dokunur bir hareket yoksa, hiçbir şey olmadıysa boşu boşuna o mumu analiz etmeye çalışmıyor muyuz? İşte Kagi tam bu noktada devreye giriyor. Şöyle hayal edelim. Kalabalık, gürültülü bir kafedesiniz. Herkes bağırarak konuşuyor. Yan masadaki insanların sesleri, çoluk çocuk sesi, çay kaşıklarının seslerini düşünün. Burada ne var? Büyük bir gürültü var, değil mi? İşte Kagi tam olarak burada gürültü engelleyici bir vazife görüyor. Arka plandaki o sesleri tamamen gö-, kaldırıyor ve bu sefer bize temiz bir görüntü sunuyor. Yani kısacası olay şu: bu Kagi grafiği bize grafikteki zamanı umursamadan fiyat hareket etmedikçe grafiği sağa sola ilerletmiyor. Yani anlayacağınız Kagi grafiği inatçı bir grafik. Sadece belirlediğimiz miktarda hareket olursa çizim yapıyor. Hatırlarsınız, bir önceki Renko videomuzda da benzer bir konu vardı. Şimdi TradingView ekranımızda şurada mum grafiklerinden en altta Kagi grafiğini işaretliyoruz. Bakın, burada standart bir şekilde Kagi A T R on dört dört bin beş yüz yazıyor. Bu da bizim meşhur Kagi grafiğimiz. Reklamları da kapatalım. Evet, basitçe anlatayım. Yeşil çizgi Yang, Yang diye isim veriyorlar. Kırmızıya da Yin diyorlar. Yang ve Yin. Ya, Yang olduğunda, yani yeşil olduğunda boğalar güçlü demek. Kırmızı olduğunda ise ayıların daha güçlü olduğu ve hissenin aşağı yönlü hareket edeceği anlamına geliyor. Buraya kadarını zaten internetteki beş dakikalık videolarda da bulursunuz. Ama asıl mesele, yani paranın kazanıldığı yer burası değil. Çoğu kişi yeşil yanda al, kırmızı yanda sat diyor. Yapmayın. Bu zaten en büyük tuzak. Ha, doğru strateji mi? Doğru. Ama kesin mi? Değil.
Şimdi buraya dikkat edelim. Kagi grafiğinin kalbi az önce bahsetmiş olduğum gibi dönüş miktarına dediğimiz ayardır. TradingView'de varsayılan olarak bu genelde A T R seçilir. Buna çift tıklayın. Çift tıkladığımızda burada ne yazıyor? Kutu boyutu atama yöntemi. TradingView'de varsayılan olarak bu genelde A T R yani ortalama gerçek aralık seçili gelir. Yani grafik piyasanın oynaklığına göre kendini otomatik ayarlar. Ama siz gün içi işlem yapıyorsanız, yani hani day trader diyoruz ya, bu A T R sizi yanıltabilir. Çünkü oynaklık gün içinde değişir. Bir de profesyoneller ne yapar biliyor musunuz? O ayarı mutlak yaparlar. Ve o pariteye mesela hisse senedi olsun veya bir coin olsun özel bir sabit rakam girerler. Örneğin Bitcoin'de bunu atıyorum beş yüz dolar derler. Yani fiyat ters yönde beş yüz dolar gitmedikçe rengi değiştirme ve beni kandırma demiş olursunuz. Yani rengini değiştirme diyoruz yani. İşte gürültü engelleme budur. Arkadaşlar Kagi grafiğinin Japonya'dan çıktığını bilelim. Japonlar buna sadece çizgi olarak da bakmıyorlar. İçin şekillerini okuyorlar. Şimdi burada bakın, şunu da anlatmadan geçmeyeyim. Ne var? A T R, geleneksel, yüzde L T P. Bunları Renko'da anlatmıştım. Siz gelenekselde eğer buradaki muma değer verirseniz, atıyorum kaç olsun? yüz olsun. yüz dediğinizde grafik ona göre şekilleniyor. beş yüz deseniz bakın ona göre şekil alacak. Yani burada siz değer ne verirseniz o. Mesela yüzde yaparsanız da hisse değeri yüzde bir iken oluşan bu. yüzde üç yaptığınızda bu. Yani şu aralığı ne kadar küçültürseniz buradaki gürültü miktarı da o kadar artar. Şimdi tekrar A T R ile devam edelim. Dediğim gibi ben her zaman standart kullanmayı seviyorum. Kendi stratejilerimi de o standarta göre belirliyorum. Şimdi ne anlattık arkadaşlar? Ee, bu Japonlar ne yapmış abi? Japonlar bize mum grafiklerinde, ilerleyen derslerde bunu göreceğiz. Obo derler. Hiç duydunuz mu bilmiyorum. Omuz baş omuz dediğimiz olay var. Şimdi Kagi'de de bu önemli. Ee, buna ne diyorlar biliyor musunuz Japonlar? üç Buda, yani Three Buddha diyorlar. İsim havalı ama mantık biraz bakkal hesabı kadar basit. Şöyle bakalım. Ekrana iyi bakın. Hemen grafiğini de çizelim.
Bakın şöyle. Burada hemen yakaladık gibi. Burada abi nedir? Burası bir omuz. Burası bir baş. Burası bir omuz. Yani ortadaki tepe en yüksekte, sağındaki ve solundaki tepeler daha alçakta kalıyorsa işte orada satışın yani kaçışın başlayacağı yer. Yani böyle bir grafik görüntüsü elde ettiğinizde orada artık satış beklenir. Mum grafiklerinde de bunu görebilirsiniz ama kimi yerlerde çok gürültü olduğu için e, fitiller kafanızı karıştırabilir. Ama Kagi size bunu kutu kutu çizer. Bunu gördüğünüzde rengin kırmızıya dönmesini beklemenize bile gerek kalmayabilir. Üçüncü tepe ortadakini geçemiyorsa tehlike çanları çalıyor demektir. Şimdi bir diğer konumuz, bu konumuzda ne? Çoğunuz destek ve direnç çizerken mumların ucundan mı gövdesinden mi çizeceğim diye kararsız kalıyoruz değil mi? Kagi grafiğinde bu tartışma yok. Kagi'de gördüğünüz gibi şuradan hemen bir destek çizelim. Şu bakın her şey belli. Yani trendin yönü belli. Şöyle bir çizgi çizsem acaba kırdı mı kırmadı mı? Bakın belli yani grafik belli. Bura kırılmış. Kırıldı mı ne yapmış? Yukarı vurmuş. Aşağıdan destek çizmek kolay. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani trend çizmek bile ne kadar kolaylaşıyor bunda. Şimdi bu yatay destek konusunda çözdük mü? Çözdük. Peki başka ne anlatabiliriz bununla ilgili? Bir de Kagi'nin R S I ile güzel çalışır. Buraya R S I'yi de ekleyelim. Şimdi bir dahaki videolarımızda artık ben indikatörleri de çok anlatmak istiyorum. Ya şimdi R S I'yi anlatıyoruz ama birçok işte R S I ne bilmiyor veya diğer indikatörleri bilmiyor. Yani bunlara da vakit ayırmak istiyorum. Ama tabii konular arttıkça ee, vallahi vakit buldukça yapacağım inşallah. Bakalım. Peki Kagi hiç yanılmaz mı? Yanılır arkadaşlar. Piyasada yüzde yüz diye bir şey yok. Bazen piyasa yatay sarar. Bakın burası şöyle çizeyim. Şuraya kadar aslına bakarsanız yatay bir piyasa. Şimdi ne olur? Piyasa yatay sardığında Kagi bir yeşil, bir yeşil, bir kırmızı yapar. Sizi testere dediğimiz o doğrayıcı piyasaya sokar. Parayı orada eritirsiniz. Bunu önlemenin yolu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Kagi'nin yanına R S I ekleyeceksiniz. Kagi şöyle söyleyeyim. Arabanın direksiyonuysa R S I bunun benzin göstergesidir. Yani Kagi yeşil yaktı, gidiyoruz diyor. Ama R S I yetmişin üzerine çıktığında Bu benzin bitiyor, motor şişti diyebiliriz. İşte orada gaza basmayacaksın. Kagi al dese bile indikatör yoruldum diyorsa, bakın bu tüm stratejilerde geçerli. Kagi olur, bu başka bir şey olur. İndikatörün yoruldum dediği yerde o işlemden ya uzak durun ya dikkatli olun. Bu ikiliyi Kagi ile birlikte R S I kullandığınızda sahte sinyaller size zırh olur. Son olarak şunu unutmayın. Kagi grafiği sabırsızlar için ilaçtır. Yani ekran başında kalp çarpıntısı yaşayan, her dakika fiyatı kontrol eden biriyseniz bu grafik size sakin ol şampiyon, henüz trend değişmedi, pozisyonu bozma diyen o soğukkanlı arkadaştır. Saygılar sunuyorum. Bir sonraki videoda.